Bu heykel fikri aslında yeni değil. Bir senedir aşkın bir süredir. Zaten rektörümüzün de çok istediği bir şeydi. Şu anda Ayazağa Kampüsü'nün Yeşil Kampüs olma gayreti, başarısı. Bu heykel de bana göre biraz onun devamı gibi. Yani işin içine de biraz da güzel sanatları sokmak. Bir baza, yani bir kaide ve bu yer küreyi temsil ediyor. Hatta 5 tane de halka var orada. Dünyanın kıtalarını da temsilen düşünebilirsiniz bunu. İçinde 250 tane insan figürü var. Bu bana göre heykelin en özgün kısımlarından bir tanesi. 250. Yıla doğru gidiyor İTÜ. Ve o içindeki insan figürleri şimdiye dek İTÜ'den gelip geçmiş olan herkesi orada temsil ediyor. Yani bu heykel aslında İTÜ'lülerin kendisi. Bunu da tamamlayan yer kürenin üstünde bir kalem figürü var. Bir hat sanatından esinle oluşturuldu. Kalem elbette ki bilim ve mühendisliği temsil ediyor. Ve o da tam olarak ortada gördüğünüz, yani işte o İTÜ'den gelip geçen <laughs> insanlar onunla çok ilintili.